Hoş Geldin Bebek kampanyası başvurusu nedir ve nasıl başvuru yapılır gibi sorularınıza bu videomuzda yanıt vereceğiz. Hoş Geldin Bebek kampanyası başvuru şartları ve Hoş Geldin Bebek paketi nedir sorularınıza yanıt vermeye başlayalım. Öncelikle ebeveynlerin çok merak ettiği Hoş Geldin Bebek kampanyası nedir sorusuna yanıtla başlayalım. Hoş Geldin Bebek kampanyası nedir? Hoş Geldin Bebek hediyesi, yeni doğan bebeklerin ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla sosyal belediyecilik ilkesiyle hareket eden belediyeler veya işletmeler tarafından ücretsiz olarak dağıtılan yardım paketidir. Bu paket içerisinde yeni doğan bebeklerin ihtiyaçlarından tutun ki annenin doğum sonrası ihtiyacı olan tüm eşyalar bulunabiliyor. Hoş Geldin Bebek kampanyası, genellikle yeni doğan bebekler ve aileler için düzenlenen bir etkinliktir. Bu kampanyalar genellikle bebek malzemeleri, oyuncaklar, giysiler gibi ürünleri tanıtmak ve bebeklerle ilgili bilgi ve tavsiyeler vermek amacıyla yapılır. Ayrıca bu kampanyalar anne ve babalar için de bilgilendirici seminerler, eğitimler ve diğer etkinlikler içerebilir. Doğum yardımı parası olarak ihtiyaç başvurusunda bulunacak kişilere belediyeler veya kaymakamlıklar çoğunlukla ücretsiz olarak Hoş Geldin Bebek kampanyası adı altında eşya yardımı yapıyor. Hoş Geldin Bebek kampanyası hangi illerde var? Hoş Geldin Bebek kampanyası Adana, Bursa, Malatya, İstanbul, Diyarbakır, Trabzon, Ankara, Osmaniye, Esenyurt, Mersin, İzmir, Kahramanmaraş, Sakarya, Samsun, Sivas, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Denizli, Sultanbeyli, Pendik, Bağcılar, Zonguldak, Hatay, Kayseri ve Gaziantep gibi yerlerde aktif olarak yapılmaktadır. Hoş Geldin Bebek kampanyası başvurusu nasıl yapılır? Hoş Geldin Bebek kampanyası başvurusu nasıl yapılır diyorsanız öncelikle şu adımları uygulamalısınız. bir. Bağlı olduğunuz il veya ilçenin belediyesinin ya da kaymakamlığının sosyal yardım masasıyla iletişime geçin. iki. Doğum yaptığınıza dair doğum belgesi ve annenin kimliğini hazır edin. üç. İlgili birim ile iletişime geçtikten sonra başvuru formunu doldurun. Başvuru formu sonrasında yetkili ekipler sizlere Hoş Geldin Bebek başvurusu sonucunuza göre Hoş Geldin Bebek hediyesi verecektir. Hoş Geldin Bebek kampanyasını belediyenizin veya bağlı olduğunuz valiliğin internet sitesi üzerinden takip edebilirsiniz. Bu doğrultuda var ise, online başvuru yok ise bireysel olarak başvuruda bulunabilirsiniz.
Doğum sonrası yardım parası iki bin yirmi üçte veriliyor mu? Doğum sonrası devlet yardım parası adı altında her ay düzenli olarak ailelere yardım parası ödemesi yapıyor. Doğum sonrası yardım parasına başvuru yapmak için bir. Doğum sonrası yardım parası için aile nokta gov nokta tr veya e-devlet üzerinden doğum yardımı başvurusu ekranına giriniz. iki. Açılan sayfada gerekli başvuru işlemlerini tamamlayınız. üç. Başvurunuz incelendikten sonra sonuç sayfasına tıklayarak erişebilirsiniz. dört. Bağlı olduğunuz belediye veya kaymakamlık aracılığıyla doğum parası başvurusu yapabilirsiniz. Hoş geldin bebek hediyesi içerisinde neler var? Hoş geldin bebek paketi içerisinde yeni doğan bebek eşyaları ve doğum sonrası annenin ihtiyaçlarını giderecek bir takım eşyalar bulunuyor. Bu eşyaları belediyeler çoğunlukla ücretsiz olarak dağıtıyor. Bu eşya paketi içerisinde sizlere gerekli olacak eşya listesini hazırladık. Hoş geldin bebek paketi içerisinde genellikle bu eşyalar bulunuyor. Biberon ve emzik, bebek bezi ve alt değiştirme bezi, bebek bakım kremi ve losyonu, bebek şampuanı ve pişik kremi, bebek yağı ve sabunu, hastane çıkışı seti, bebekler için zıbın ve eldiven gibi kıyafetler, bebek yorganı ve battaniyesi, banyo termometresi ve bebek filesi, bebekler için formül mamalar, bebek çıngırağı ve oyuncakları, anneler için lohusa pedi, anneler için hasta bezi, anneler için kişisel bakım seti, anneler için gecelik çoğunlukla verilmiyor. Göğüs pompası ve göğüs ucu kremi ve emzirme örtüsü gibi ürünler doğum sonrası yardım paketi içerisinde yer almaktadır. Yeni doğum yardım parası başvurusu yapabilir veya bulunduğunuz yerin belediyesine, kaymakamlığına giderek sosyal destek ücreti adı altında maddi olarak yardım parası vermiyorlar ise Hoş Geldin Bebek kampanyasına başvuru yapabilirsiniz. Hoş Geldin Bebek hediyesi ücretli mi? Hoş Geldin Bebek hediyesi belediyeler veya bulunduğunuz kaymakamlık tarafından ücretsiz olarak verilen yardım paketidir.
Bu pakete başvuru yapmak için kesinlikle kişi veya kuruluşlara ödeme yapmanıza gerek yoktur. Ücretsiz olarak devletin sağladığı, çoğunlukla yardımsever kişiler tarafından finanse edilen bu kampanyalara başvururken kimseye ücret ödemeyiniz. Hoş Geldin Bebek kampanyası ücretsiz bir kampanyadır. Hoş Geldin Bebek kampanyasına başvuruda bulunmak için yukarıdaki bağlantıları kullanabilir ve sosyal yardım başvurusunda bulunabilirsiniz. Hoş Geldin Bebek kampanyası hakkında sorularınızı bizlere yorum yaz kısmından yazabilir ve yanıt bulabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olmayı unutmayın. Hoşça kalın.